Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Öcalan'dan Kılıçdaroğlu'na yeni talimatlar. Altılı Masa'nın gizli ortağı H D P'nin Urfa Milletvekili ve Abdullah Öcalan'ın yeğeni Ömer Öcalan sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda C H P'ye yeni yol haritası çizdi. Sürekli helalleşme çağrısı yapan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na Kürtlerin sözde sorunlarını dile getirdi. Öcalan yaptığı paylaşımda ana muhalefet partisi yumuşak söylemlerle helalleşmeden dem vuruyor. Kürtlere ana dilde eğitim talebini ne diyorsunuz? Cezaevlerinde binlerce siyasi tutsak için bir genel af düşünüyor musunuz? Kürt sorunu çözümüne hangi yöntemi öneriyorsunuz diyerek talimatları verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.